Niye sövüyorsun?
Ne söylüyorum ya?
Sikeceğim. <laughs>
Niye sövüyorsun durduk yere?
<laughs>
Niye sövüyorsun ya?
Tamam bir küçük bakıyorum bak, sonrasında bak şey yapacağım ha. Kapatacağım artık, yeter yani bu iş. Bir dakika oğlum, benim chat nereye gitti ya?
Agalar ben bugün erken izninizi istiyorum.
Bu çocuk
Yemek yiyip uyuyacağım. Bugün bir altı buçukta kalktım ya.
<laughs> ya, ya sen yalanı sikeyim senin.
Baba
<chuckles> Orospu çocuğu yine götünü parmaklamaya gidiyor.
Ne lan?
<unintelligible>
Hayır bak yemek yiyeceğim.
<laughs>
Yemek yiyeceğim.
<chuckles> Ulan oğlum, sen var ya influencer oldun Onur.
Duş alırken duş alırken götümü parmaklayacağım. Sonra uyuyacağım amına koyayım.
Eee. O duş uzun sürüyor işte amına koyayım, ben
Duş uzun
Şimdi baba.
biliyorum.
sürüyor bir saat.
İki yetmez yeşilimi ver kafam güzel olsun.
Kanka,
Flex Kemal, Wings, Wings Flex, Eo Kemal.
Kemal abim var mı bir isteğin güzel abim?
Kardeşim benim, öpüyorum, haberleşiriz yarın.
Allah'a emanet olun. Allah kimseyi başımdan eksik etmesin. İyi ki varsınız. Görüşürüz. İyi akşamlar.
<laughs> Görüşürüz, bay bay.
Orospu yine duygusallaşmış, vuracağım bir tane yapacağım ya.
Bak bak şurada bir şey olmuş adama de. Ulan yeminle bayılıyorum bu yayınlara amına koyayım demiş. Yüreğime demiş. Hadi hadi li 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 şili li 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 li. Sabah kalktım sütümü için. Ben bir orospu çocuğuyum. Bu ne işindi bu no?
Bu, bu ne oldu amına?
kanka bu az önce ban yedi. Az önce biz buna güldük hatta yazınca. Bu ben bir arıyım şarkısı vardı ya, ben bir orospu çocuğuyum diye girdi.
Ama tamam mı?
Abi ben bir arayayım şarkısını söylüyorduk.
Dur. Dur.
Aklıma ben orospu çocuğum geldi. Onu yazdım. Eğer buradan banlandıysam özür dilerim ama pek bir sıkıntı görmüyorum. <laughs>
Az önce ban yedi bu çocuk, az önce.
Ama adamın suçu yokmuş ki bu arada.
Ya baba.
Siz niye adam banladınız?
Baba şu şu adamın kaldırın. Ee, bir daha olmasın bak. Bir daha buna gözlem işareti olana neyi koyalım? Gözlem. Bu yani gözlemde bu adam.
Cidden yaz.
Ananı sikeyim. He, Enes halletti bile. Bu çocukta da bu hız işte. Ee, Dono eğitimi oku lan mal piç. Valla bir anlık yazmıştım ya Kemal abiden, özür dilerim. Küçüktüm üç T L gidince. yirmi bir sıfır beşte küçük olup yirmi iki sıfır ikide nasıl olgunlaştım ben bunu?
Ama adam adam belki düşündü oğlum. O yandan da bakın yani.
<laughs> Hayır. Aman koyayım, yayında da değilim daha yani. Ben daha yayında da değildim o saatte yani. Ben onu anlayamadım şu an.
Lan bugün değil bu, bugün değil. Banlama zamanına bak yukarıda. on altı sıfır iki iki, yirmi.
Kaçındayız oğlum biz şu an?
Bin, iki bin yıl önce yazmış.
Abi amına koydum mal. Cyber ben senin kafanı sikeyim ya.
<laughs> Ya, ya sen ne gerizekalı adamsın. <laughs> Kemal abi. Ee, taşacağını yiyeyim kaldır özür dilerim Mali. Orospular yazmış bak. Niye bunun için böyle bir şey yazıyorsun ki oğlum? Orospu S A. Siz aranızda ikiye bir orospu diyorsunuz. Ben dedim suçlu mu oldum? Baba baba baba. Zaten chat'e çok yazmam. Comolokko. <laughs> Eray bu Comolokko ne biliyor musun?
Ne lan o?
Comolokko artık orospuluk yapmak istediğimizde ama e, bunu belirtmemiz lazım ya karşıya. Kendi chatimiz arasında.
Doğru.
Mesela dışarıda bir ortamdayız.
Doğru.
Ama böyle dışarıya da belli etmek istemiyoruz.
Evet.
Comolokko diyoruz, anladın mı? O saatten sonra trole girebilirsin.
Comolokko.
Aynen öyle.
Güzel. Güzel. Bu kod adları ve şeyleri seviyorum ben. Güzel oluyor bunlar.
Tabii oğlum, dışarıda sonra sıkıntı çekiyoruz yani.
Millet mal zannediyor amına koyayım. Gerçi yanlış bir şey düşünmüyorlar da yani.
Çok da belli olmasın yani.
Yalnız bura sıkıntı var. Allah'ın selamını gönderdim. Almadın, sinirlendim. Bu arada Kemal abiye dedim. Selam versene amık. S A A S S A hop kime diyorum orospu. Yarak anteni. Oğlum sen zaten bak yemişsin yemişsin. Yani geldim o. Ne oldu lan yarrak? Orospu. Bu ne bu? Bu yarak anteni eray. Abi hemen başlama, arkadaş gelecek.
Ya adam kafa...
Başlasana orospu. Ya bu bak kız ar-
Ama adamın arkadaşı
<laughs>
bak bak bu arkadaşı gelmeden önce bu arkadaşı olduğunda artistik yapmak için bak.
gelmiş ama bir dakika. Adam...
Sonra da Enes görmüş banlamış. Abi kusura bakmayın ne olur Hacı abi lütfen. Bu ne şimdi bu?
Bir şey diyeceğim. Ban yiyince chatte yazılanları göremiyor musun?
Göremiyorsun.
Hayır. Evet artık öyle.
<clears throat> Chat'i de göremiyorsun.
Ha, ben sadece, sadece sen yazamıyorsun sandım.
Zaten sıkıntılı sıkıcı tarafı o oğlum. Selam yedik yedik vatan haini uç mu?
Ben hayatta ban yemedim.
Abi Sırbistan bize gol attığında sen yanlış anlayıp sevinmiştin. Ben de şakasına dedim onu yani. Haddimi, haddimi aşmışsan özür dilerim. Adam bana vatan haini demiş.
Baba adama oç demişsin. Vatan haini demişsin. Haddimi aştıysan özür dilerim diyorsun.
Kemal anası kim? Pişman oldum. Teşekkürler.
<laughs> Aç. Bunu kaldır. <laughs> Baya pişman olmuş. Ben hissettim onu. Vallahi pişman olmuş.
Emre'nin dediği P E S altı bu arada orospu raf dedim. Orospu derken orospi gibi şaka manasında söyledim de. Ne timeout'um ne bir şeyim vardır. Full de izliyorum. kırk yılda bir yazıyorum kaldırırsanız.
<laughs> Dört tane timeout var ya.
Bak bu <laughs> dört timeout'um var harbi. Bir tane de banım var amına koyayım, bir dakika. He banı şimdi yedin. Timeout'um yok diyor. Nerede yedin timeout'u, dur. Sikti yazmış. Bak. Ya siktir git eski hali harbi leş. Bak şimdi. Ne oluyor lan? He. Sikti. Ya siktir git eski hali harbi leş.
Bir taneyi bulduk sadece.
İki tane bulduk. Diğerlerini sik sıktı yazmak yasak. He sikti yazmakta bir şey yok. Amına koyayım bu stream elements ayrı bir mal ya. Adam sikti yazınca sıktı yazmak yasak diye uyarı şey yapmış ya. Gerisi yüklenmiyor he, tamam. Detone Kemal Belmurka eksik yanlarını söylemeli Orospi.
Ya oraya ne?
<clears throat>
Ha, orospu derken bence onu kuzuya söylemişti.
Ya oğlum tamam da yazmayın yazmayın böyle. Allah Allah. Gidiyorsunuz bunu Orospi yazanları son kezliğine son kezliğine nasıl bir şey oldu ya?
Bunu adama niye açıklıyorsun? Adam seni duyuyor zaten yayında.
Kaldırıyoruz.
Mal herif.
Yok lan bunu Enes'e yolluyorum salak.
Lan belki bilmiyor.
Enes'e yolluyorum bunu. Yani orada kayıt
Enes mi seni, E mal Enes de seni duyuyor.
Lan aptal, yarın bir gün görürse diye, anladın mı? Bunu niye açmıştık? He şunda.
E, klip, e, klip de alabilir.
Ya ne alsın adam geçmiş yayından klip alıp dönüp dönüp oğlum klip demişken ananı sikeyim. Şunu gördünüz mü?
Kemal bir şey söyleyeceğim bu arada.
Şunu gördünüz mü? Klip deyince aklıma geldi bak. yüz otuz bin izlenmiş. Based Türk Stream diye globalde izlenmiş şu klip.
Benim takipçimden çok lan.
Ananı sikim benim takipçiden de çok.
Oğlum bu ne amına koyayım? yedi gün önce bir daha.
Bu arada Kemal bir mailini hiç bugünlük kontrol ettin mi mailini hiç?
yedi günde. Yo niye?
İstiyorsan ben B B L grubuna bir şey attım. Bir bak istiyorsan hani. Ben bir tedirgin oldum da bugün yani.
E sıçtık amına.
Ben ettim çok şükür bir şey yok.
Yine bir şey mi geldi bana?
Bir, bir bak sen yine de.
Baba. <clears throat> Ne o? Bende yok öyle bir şey.
Okuma sıkıntılı olabilir.
Sana gelmemiş mi?
Bende de yok.
Yok bende öyle bir şey.
E, iyi.
Ananı sikim var.
<laughs>
Bir şey değil oğlum bu ya. Bu
Kanka bak tamam sadece şunu atıyorum sana. Bak Discord'una.
bu bir şey değil oğlum.
Bir şey değil diyor, adamın yazdıklarına bak. Orospu.
<laughs> Tamam o saatten sonra diyor.
E tamam o saate kadar ne yapacaksın? Anasını mı sikeceksin?
<laughs> O saatten sonra full izleyeyim amına koyayım.
Allah Allah.
<clears throat> Arkadaşlar bu şey kuralı ile ilgili ya. Ee, o telif kuralları vardı ya, onunla ilgili uyarı yemişiz de herhalde. <laughs> Niye onu yedik ya?
<laughs> Amına koyayım bir cringe yemişiz.
Yemin ediyorum var ya, bizi en son kovacaklar yemin ediyorum ya. Niye böyle oluyor ki ya?
Bana haftalık vardı uyarı geliyor. Artık Twitch o- otomatik mesaja bıraktı amına koyayım. Ya yapmasan bile gönderiyor. Bir şey yapmıştır diye.
Hasan abi açtı o klibi yayında mı? Aa harbi mi diyorsunuz? Var mı o şeyi? Klibi açtığı yer. Dur açayım göstereyim bir dakika. Klip şu, klip şu. Çok izlenen. Tepkisi mepkisi harbiden. Klibi göstereyim bir dakika.
İmkan verseler daha neler yapacağız. Hasan abi kazanacağım. Klip şu ya. Saç, saç. Saç, saç. Saç, saç. Sanat ya.
Bana bak.
Sanat yani, anladın mı? Sanat. Bizim folklor oyunlarımız. <laughs> Folklor ekibi de getireceğim. Daha dur. Daha dur. Daha bekleyin. Daha neler var neler var dur. Daha ben neler ayarlıyorum. Bu var ya bu. Hele yeni sezon. Neler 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 neler. Ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Zanaat mı sanat değil diyor. Eee, hadi amını yolunu yordamını siktimin rakunu. Ben çok büyük bir orospuymuşum. Benim banımı açmayın. Sadece özür dilemek istedim. Banlı olmasam da asla izlemeyi e, bırakmam olsam da. Seviliyorsun Kemal. Abi lütfen açma banımı rica ediyorum. Bunun gıcıklığını açacağım.
Ters psikoloji yapmış ha.
Bunu gıcıklığına açtım. Bunun gıcıklığını açtım bunu ya. Vallahi sinir oldum ama o kadar açma açma demiş ya. Vallahi ondan böyle. Moderatörüm boş yere banladı. Neymiş efendim? Neymar'a küfür etmişiz. Sal. Zaten sürekli sub modda duruyor. Sub olmak için param yok. Şimdi de chat'i göremiyorum. Neyse yayıncılık kariyerinde başarılar. Zaten <laughs> görmeyeceksin. Ve seninle bir gün konuşursak çok güzel. Oğlum niye veriyorsun bir şeyini şunu bunu ya? Neymar'ın chat'ine gidip küfür etmek nedir amına koyayım? <laughs> Baba. Ya baba. Adam Neymar, Neymar. Bak adam Neymar lan. Adam Neymar. Adam yayıncı, verified'li bir dostumuz. Tamam mı? Yayın, yayıncı kardeşimiz.
Neymar saat kasıyordu galiba.
<laughs> Şimdi gidiyorsun adamın chatine sövmüşsün ya da bir şey demişsin.
Benden çok yayın yapıyor.
Bunu da moderatörlerin, moderatörler de Neymar'ın chatinden nasıl yakaladı böyle bir şey onu da anlamadık yani. Dostumuz soru işareti. Meslektaşız oğlum adamla. Adam da verified yayıncı, ben de öyle. Siz ne bu sizin insanlar arasındaki ayrım?
Ay- Ayrıca bir de bu arada ayrıca Neymar'la Kemal yakın arkadaş bu arada.
Allah Allah. Yani birkaç milyon dolar daha fazla kazanıyor diye, birkaç milyar daha insan tanıyor diye.
Yani olamaz. Har
Bu insanlar arasındaki ayrım bu. Bir üstten görme bir şey bu. Ne bunlar ya? Vallahi bunu Neymar'a söyleseniz öyle bir çocuk değil, rahatsız olur ha.
harbiden rahatsız olur bu arada. Sevmez öyle muhabbetler.
Düşünsene Neymar'sın ve FIFA'da kendini oynuyorsun. Ya Viley amına koyayım bu mu yani gerçekten hayalin yani
Bile bir siktir git ha. Ya senin harbi hayali bu mu amına koyayım senin ya?
tam avel ya. Tam avel ya. Yani düşünebilir işte ondan o Neymar sen Viley'sin, anladın mı? <laughs> Onunla öyle bir fark var bak arada. Vizyonsuz ya. Manyak amına koyayım. Adam açıyor kod mod oynuyor lan. Vallahi diyorum yayınlarda açıyor kod falan oynuyor. Harbiden diyorum.
Ya oynayam oynayamıyor da fazla. Oynuyor işte ama.
Ya oyna, ha, oynuyor diyelim biz.
Gelsin C S'de bir ve bir
He, he oynuyor.
Aynen.
aklını alayım.
Envanter falan dedi işte amına koyayım.
Ya anasını sikeyim bu adamın, her şeyi otuz dakika dileyle amık. Yani anasını sikeyim derken Kemal de değil de Kemal'e değil de ortaya demiştim. Kusura bakmayın, bir daha yazmam, chat olmadan çok sıkıcı oluyor yayınlar. Burada chat'in gönlünü almaya yönelik bir hareket yapmış. Burada chat'i kandırmaya çalışmış. Burada derinden oynamış arkadaşlar. Chat de kandı şu anda, helal olsun. Helal olsun bu çocuğa. Bu çocuk bak, bu çocuk ileride büyük bir şey olur bak. Bu orospu çocuğu bak.
Bu çocuk yayıncı olur Kemal. Bunu değerlendirelim bak.
Kemal Sea oynanır oynanır sap hediye eden yoktur mu ya? Bu orospu çocuğu oyun oynayacak mı? Niye ban yediğimi çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapmadım. Açılırsa sevinirim. Teşekkürler. Ya yalan söyleme oğlum. Sistem bize her şeyi gösteriyor sistem ya. Şu sistem bize her şeyi gösteriyor ya.
Bir şey diyeceğim. Kuzey'in
<laughs>
Bilmiyorum.
Amorant'ta yediği banın S S'i var mı?
Eray öldü herhalde ama.
Kanka benim evde Jimmy var, şey var. Camı kendiliğinden kapatıyor. Kapıyı kapatıyor. Kendi takılıyor evde, anlamıyorum ki.
Ban dedi amına koyayım.
Ne oldu ya?
Şeyde give us a sign de.
Güvensen.
Buraya orospu yazsam modlar görmez bence, görürlerse helal olsun. Enes görüp banlamış. Ya vallahi özür dilerim, çok izlemiyorum Twitch'e. Girdiğim zaman da sadece senin yayınlara giriyorum. Bir deney yapmak istedim modlara, helal olsun vallahi. <laughs> Sahnesinde banladılar, iyi yapıyorlar işlerini.
<laughs>
Garibanın yüzü güler mi be ana sikim? Hayat bok gibi, keşke yayına çıksa da aga be deseler, hayatıma da daha anlamlı olsa. Ya anasını sikeyim, on üç dakikadır girişteyiz. Ya Elsa doksan dokuz defa gördüm ki e, sikeceğim bir şey izlet artık. E, haklı isyan açmayan ayıp eder. on üç dakika nasıl giriş yapma diye. Ciddi sıkıldım. Sonunda manyadım ve ban yedim. Neden yedim lan ben? Bak yine gitti oğlum. E, açmayanın topuğuna sıkarım lan. Adamı hasta etmeyin lan.
Bak bu deli, bunu sal ya.
Bu deli, bu başımıza bu bela olur.
Deli kanka.
Bunu açın Enes.
<laughs> Sal.
Bu başımıza bela olur amına koyayım. Bak söyleyeyim ben sana. Annenin amcuyuna koyayım.
Geç sıradakine geç.
Ben açıklamasını merak ettim bu arada.
R P zamanları Jrokez Çeto A A K şarkısını açmıştı. Chat'teki herkes nakarata gelince o küfrü yazıyordu. Ben de ne bileyim time out yerim sandım. Ana amacım da şarkı sözünü yazmaktı. Özür dilerim, banım kaldırılırsa sevinirim. Yenge naz- namaza mı kalktın?
Ya o
<laughs> Ya oğlum.
Selamun aleyküm anasını siktiklerim. Abi kusura bakma gaza gelmişim. Oğlum bunu nasıl bir psikolojiyle gelip böyle bir şey yazabilirsin ya? Bu nasıl bir psikolojidir ya? Gülme orospu çocuğu. Bir de aboneymiş bak, T R bayrak falan atmış. Abi merhaba, seni cidden de çok seviyorum. Sunucu bizim e-sporculara gülünce biraz abarttım ve maalesef kötü bir küfür yazdım. Çok özür dilerim. Banlanmam beni kötü hissettirdi. Zaten abone olamıyoruz. Bari chat'i göreyim. Hatamın farkındayım. Çok özür dilerim. Açın açın bunu bak. Bu tepki tepki olarak vermiş.
Mi-
Maçta vermiş ama bir daha bir daha sakın olmasın bak. Tepki olsun bir şey olsun. Gidip birinin chatine bir şey yazmak. Gidip birine sallamak, bir şey yapmak. Biz birlikte büyük bir bütünüz. Güçlü bir chatiz. Birbirimize sürekli sahip çıkarız. Ama gidip hani bulilik yapmayız tanımadığımız insanlar, anladın mı? Gidin Eray yapın amına kodum. <laughs> Gidin Ali'ye Mali'ye yapın. Gidin niye millete şey atıyorsunuz? Aynen öyle. Yüzüme geldi orospu. Moderatör abi daha beş mesaj atmadım. Yaptığından özür dilerim. Timeout falan atın. Hem chatte göremiyorum. Lütfen ya. İlk defa Prime kullandım. Onu da Kemal abiye kullandım. Onda da yanlış yaptım. Özür dilerim. Toksik değilim. Yanlış anlamayın. Çok üzüldüm ya. Lütfen gece gece yedim bir de bana. Moralim de bozuldu lütfen. Adamın sekiz tane timeout'u var. Siksokçu. Bir tane siksokçu yazmış. Oradan yemiş. Enes. Enes bak Enes. Bak be Enes arkadaşa. Orospu Cinox. Chat'te Cinox isimli biri vardı. Ben de kuzinin dediği gibi dedim bana. <laughs> Ya baba niye niye niye? Bir de abonesiniz bak ya bir de. Allah Allah.
Ban yiyenlerin yarısı kuzinin lafları kullanmaktan yemiş ya.
Enes bu kuzinin laflarını kullananları açın sayın moderatörler. Diğer moderatörlerimizle. Ama bir daha olmasın bak. Bir daha herhangi bir şekilde buradan dolayı açmayacağım şu bana. kırk sekiz timeout var. Ananı avradını ne yaptın sen kırk sekiz timeout lan? Bunu nasıl başardın oğlum kırk sekiz timeout'u? Abi neden ban yediğim hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer bir hatam olduysa özür dilerim, iyi oyunlar. on iki on Enes banlamış. Enes biliyor musun? Not aldın mı bir yere? Niye ban yediğini? Not aldın mı hiç?
Cross bandır büyük ihtimalle ya.
iki bin on dokuz zaten ban affı oldu. E bunu aç o zaman, al. Gönderdim şeyi. Ee, ban affında açılmamış çocuğum bana. Çaydur gel. Ee, o Ne, neyden bu yemiş ki bana, anlamadım. Bu da ayrı bir şey. Yo, saati tam öyle. Abi öncelikle merhaba, olayı anlatıyorum. Yayın girişinde açtığın şarkıda o o vardı. Ben de telefondan yazdığım için Enes'e D J'den attım telefondan yazdığımı. O space O space yaparken space tuşunun üstünde C harfi vardı. <laughs> Ya
Bu, bu çok andaki ban yemiş lan ama.
ekranı versin orospu çocuğu. Daha bu yayın oldu. on üç dakika yayını açmadım. Ben de ekranı ver orospu çocuğu yazdım. Tamamen şakasına affet. Ekmek kafalı orospu çocuğu Elmer. Ya Kemal ekmek kafalı Elmer mı bu diye sordu. Ben de ekmek kafalı orospu çocuğu Elmer dedim. Öyle meme olduğu için lütfen kaldırın, özür diliyorum. Prime ile abone olacaktım çekiliş için. <laughs>
<laughs> Adam açık sözlü amına koyayım.
Bak onu da belirtmiş ya. <chuckles>
Kardeşim benim, sen rüşvet mi teklif ediyorsun burada? Happy Melody. Mutlu Melody, sen burada bize rüşvet mi teklif ediyorsun? Ben anlayamadım tam olarak onu yani.
Ha, öyle bir şeyse olur yani, açalım.
Açalım öyle bir şeyse.
Öyle bir şeyse yanılıyorsun. Açın bananı arkadaşın ama. Açın bananı ama öyle bir şeyse yanılıyorsun. Çekiliş burada abonelere özel değil sadece yani. Instagram'da herkese açık da var. Abone he başka çekilişlere falan diyor olabilir. Normal yayının. Doğru amına koyayım. Biz normal bol bol çekiliş yapıyoruz.
Amına koyayım zaten ayda yirmi otuz binlik bıçak veriyoruz. Biz sürekli bir şey veriyoruz.
<laughs> Harbiden amına koyayım ya.
Ya ben anlamadım ya.
Bozuldu anasını siktik buranın, dur. Buraya bir F beş atayım. Tamam baktım baktım oğlum hepsine işte. Çek o da o kadar hızlı ki kimse orospu çocuğu olduğunu görmeyecek. Orospu çocuğu banımı aç.
Deli amına koyayım.
Manyak ya. Donu.
Modlar da iyi ha, görmüş.
Oğlum modlardan bir şey kaçmıyor ki oğlum bak.
Oğlum onlar hileli program kullanıyor.
Bunları hep okuduk.
Hile yazınca kıpkırmızı oluyor yazı.
Bunlar he sayfa varmış sayfa.
Agresif modlar gününde. <laughs>
<laughs> Niye telif atmış lan?
Oğlum ananı sikim yazmışsın, adam nasıl atmasın Allah aşkına ya. Baba ben çıtır bir klimayı açacağım da şimdi boğazım şiş ya, tam yarağı yer miyim?
Kes lan.
Yersin.
Ama minik açayım ya, şöyle minik.
Kemal üstündeki tişört ne lan öyle?
Ee, ne oldu, ağzının suyu aktı.
He. He. Beyaz. Kalk bakayım.
Beyaz diyor ananı sikeyim.
Orospu çocuğu değil ya.
Lan ortası mavi, köşesi beyaz.
<laughs> Amık körü ya.
Koydum kör ya.
Lan.
Ya şu salakları sal sal sal. Abi amına koyayım, ben de A Q tik gibi bir şey, e, salaklar dediğimi sevmiyorum. Mesut Ali'yi ondan dedim. Senin sıkı takipçinim ama onlar sarmadı. Ya oğlum biri sarmadı diye, birini sevmiyorsun diye sana salak deme hakkını nasıl o kendinde buluyorsun ve chatte yazıyorsun, onu anlamıyorum ki. Yani sevmediğini söyleyebilirsin, fikrini beyan edebilirsin ama şu salakları sal amına koyayım demek. Yani bunun imkanı yok, bunu açmam.
Kemal biz oyun ne zaman geçeceğiz kız?